Herkese merhaba. Anka üç insansız ve görünmezlik özelliğine sahip İHA'mız Tolun mühimmatı ile bugün bir atış gerçekleştirdi. Atışını yirmi bin fit irtifa ve yüz seksen knot hızdayken yaptı. TUSAŞ İHA'ların görünmez bir şekilde bombardıman yapma yeteneğini kazanması için çalışmalar yapmaya devam ediyor. Şimdi de gelin Tolun mühimmatından bahsedeyim. Aselsan tarafından geliştirilen Tolun minyatür bomba, G P S güdümlü bir bombadır. Tolun minyatür bomba, hava platformundan çoklu taşıma salonu aracılığıyla atılabilen sert ve yumuşak kara hedeflerine karşı kullanılabilen tümleşik güdümlü bir mühimmattır. Minyatür bomba, çoklu taşıma salonu ile uçağın bir istasyonunda dört adet taşınabilen, tek sortide sekiz farklı hedefe saldırıya imkan veren, açılır kanatları ile elli beş kilometre menzildeki hedeflere karşı etkin, delici burun yapısı ile güçlendirilmiş betonu delebilen, hassas vuruş yeteneği ile çevresel hasarı az olan G P S güdümlü bir bombadır. Şimdi Anka üç ve dünyadaki diğer görünmezlik yeteneğine sahip İHA'lar hakkında videomuzu izleyelim. Dünyadaki görünmezlik yeteneğine sahip insansız hava araçları. Görünmezlik teknolojisi modern askeri stratejilerin en kritik bileşenlerinden biri haline geldi. Bu teknoloji özellikle insansız hava araçları üzerinde uygulandığında ülkelere savaş alanında çok önemli bir avantaj sağlıyor. Gelişmiş radar izini azaltma teknikleri ve yenilikçi malzemelerle donatılan bu İHA'lar görevlerini algılanmadan yerine getirme kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Bu videoda dünyadaki öne çıkan görünmezlik yeteneğine sahip insansız hava araçlarını inceleyeceğiz. Anka üç, Türkiye. Anka üç, Türkiye'nin öncül İHA projelerinden biridir ve radar görünmezlik teknolojisiyle öne çıkıyor. Düşük radar izi tasarımı, özel kaplama malzemeleri ve aerodinamik yapısı sayesinde algılanması son derece zordur. Anka üç hem keşif hem de taarruz görevlerine çok yönlü bir çözüm sunar. Bu teknoloji, Türkiye'nin İHA alanındaki yenilikçi yaklaşımlarının bir kanıtıdır. R Q yüz yetmiş Sentinel, Amerika Birleşik Devletleri. R Q yüz yetmiş Sentinel, A B D'nin gizlilik öncelikli İHA projelerinden biridir. Kandahar canavarı olarak bilinen bu İHA, düşük radar iziyle çok önemli keşif ve istihbarat görevlerinde kullanılmıştır. Döner kanat yapısı ve radar soğurucu kaplaması Sentinel'i son derece etkili bir platform haline getiriyor.
B yirmi bir Raider, Amerika Birleşik Devletleri. A B D'nin Northrop Grumman şirketi tarafından geliştirilen B yirmi bir Raider, hem insanlı hem de insansız olarak çalışabilen yeni nesil bir stratejik bombardıman uçağıdır. Raider, görünmezlik teknolojisinin zirvesini temsil eden bir platform olarak tasarlanmıştır. Güçlendirilmiş radar şeklini bozan tasarımı ve özel materyal kaplamaları sayesinde son derece etkili bir çözüm sunar. S yetmiş Okhotnik, Rusya. Rusya'nın S yetmiş Okhotnik yani Avcı adlı insansız uçağı, Moskova'nın İHA teknolojisindeki önemli atılımlarından biridir. Stealth tasarımı ve dökme karbon bazlı materyalleri sayesinde radar üzerinde son derece zayıf bir iz bırakır. S yetmiş, çoğunlukla Rus beşinci nesil savunma uçaklarıyla entegre çalışacak şekilde geliştirilmiştir. Sharp Sword, Çin. Çin'in Sharp Sword adlı İHA'sı, radar görünmezlik kabiliyetine sahip bir diğer dikkat çekici projedir. Çift motorlu tasarımı ve radar observe eden malzemeleriyle bu İHA, çoğunlukla keşif ve stratejik hedeflere yönelik operasyonlarda kullanılmaktadır. Görünmezlik teknolojisinin geleceği. Görünmezlik teknolojisi, radar soğuran malzemelerin geliştirilmesi, yapay zeka ile entegre sistemler ve aerodinamik tasarım öğeleriyle hızla ilerliyor. Gelecekte bu teknolojinin İHA'larda daha fazla otomasyon, düşük maliyet ve uzun menzil kabiliyetiyle birleştirilmesi bekleniyor. Sonuç olarak radar görünmezlik ve stealth teknolojisi modern İHA'ların en önemli özelliklerinden biridir. Anka üçten R Q yüz yetmiş Sentinel'e kadar çeşitli İHA projeleri bu alanda öncül rol oynuyor. Bu teknolojiler sadece askeri stratejileri değil, aynı zamanda uluslararası güç dengelerini yeniden tanımlıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler.